AK Parti kampı ile ilgili genel bir soru sorayım önce sana. Ya manşeti ne olacak sence? Değişim mi? AK Parti'deki değişim mi olur en önemli başlık?
E, tabii AK Parti'de bir değişim artık bekleniyor. E, AK Parti şu an itibariyle Türkiye'nin ikinci partisi. E, seçim sonuçlarını baz alırsak ki e, bu e, hani AK, AK Parti'ye yakın ya da işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi yaptığı son geçtiğimiz işte on beş yirmi günlük anketlerden de biliyoruz. Bu e, şu an için seçim sadece otuz bir Mart seçimlerinde ortaya çıkan bir tablo değil. İşte Mart seçimlerinin üzerinden yaklaşık iki ay geçti. Evet, tam iki ay geçti bugün otuz bir Mayıs.
Hı hı.
Ee, iki aydır e, bu değişen bir tabloda değil. Yani iki aydır Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti. Hani seçim bitti işte seçmende Cumhuriyet, hani bu bir yerel seçimdi biz oy verdik değil. E, yapılan tüm anketlerde hala e, A K P ikinci parti. Doğal olarak e, AK Parti de bunu analiz ediyor, değerlendiriyor. Bu e, süreçten nasıl çıkabiliriz diyor. Bir değişim süreci konuşuluyor. Tabii partide, kabinede e, bir değişim olacak ama e, Erdoğan e, burada nasıl bir şey alacak e, kurmaylarından, milletvekillerinden saha izlenimi alacak? Bu iki günlük süreçte belli olacak. Tabii sadece e, değişim değil, e, A K P'nin çözmesi gereken çok ağır problemler var. Bir, ekonomi. İki, artık neredeyse İçişleri Bakanlığı ile Adalet Bakanlığı arasında kriz haline gelen işte bu çetelerle mücadele, suç örgütleriyle mücadele başlıkları, bu konular da mutlaka kampta konuşulacak. Bir eğitim kaosu var. Niye kaos diyorum? İşte yeni bir müfredat çıktı ama çok eleştiri var. Evet, çok olumlu yanları da var bu müfredatın ama neredeyse oldu bittiye getirildi. Milli Eğitim Bakanı'nın bir sunumu olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Belki o da konuşulacaktır. Eğitim sisteminde ciddi problemler var.
Evet.
Öğretmenlik, öğretmen kanunu gelecek, meslek kanunu, o konuda ciddi talepler var. İşte atanamayan öğretmenler var. Ekonomi dedim. Ee, bunun dışında e, çok fazla Türkiye'nin yaşadığı işte dış politika olsun vesaire, bunların hepsi konuşulacaktır. Yani AK Parti iktidarı önümüzdeki süreçte nasıl adımlar atacak bunu da aslında belirleyecek. Hem değişim, hem ekonomi, hem eğitim, hem sağlık, yani nasıl bir süreç izleyeceğiz bunları da konuşacaklar. E tabii e, Milliyetçi Hareket Partisi ile e, aslında çok dışa yansımayan ama e, Ankara'daki bütün gazetecilerin, Ankara'daki bütün siyasilerin bildiği bir gerginlik var. Sinan Ateş ve Ayhan Bora Kaplan soruşturması nedeniyle e, bu konuların da e, bir şekilde gündeme geleceğini ve konuşulacağını düşünüyorum. Tabii e, belki e, çok üst böyle sert bir dille konuşulmaz ama bu konularda atılacak adımlar önemli. Hem çetelerle mücadele hem özellikle Sinan Ateş e, cinayeti, Sinan Ateş katliamı sürecinde yaşananlara dair e, bunlar da konuşulacaktır.
Hı hı.
E, tabii e, bir e, anayasa süreci var.
Evet.
E, aslında anayasa, anayasa ben şöyle e, yorumluyorum. Şu an e, AK Parti'nin elinde kalan en önemli e, hani kaçış rampası denir ya, bilirsin böyle e, kamyonların freni patladığı zaman falan böyle yokuş aşağı yerlerde böyle bir kaçış rampası olur. Hani ki oraya kaçsın kamyon da işte bu olağanüstü bir kazaya sebebiyet vermesin diye. E, anayasa şu an için AK Parti için ciddi bir kaçış rampası bence.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, kamuoyuna e, ikna edebileceği, kamuoyuna olumlu mesaj verebileceği başka hiçbir başlık yok. Çünkü hangi konuyu açarsanız açın, ekonomide ciddi sıkıntılar sürüyor. Evet, olumlu adımlar olacağı söyleniyor ama bakan bile iki bin yirmi altıyı işaret ediyor. Biz şu an hala iki bin yirmi dörtteyiz. Yani e, iki yıl sonraya e, randevu veriliyor e, seçmene iyi olacak diye.
Hı hı.
Doğal olarak buradaki sıkıntı sürüyor.
Evet.
İşte maaş zamları, asgari ücret gelecek, Temmuz ayı yaklaşıyor.
Hı hı.
Yapacak mı, yapılmayacak mı? on bin lirayla yaşamaya çalışan milyonlarca emekli var.
Çok fazla başlık var.
E, bu konular konuşuldukça e, işte o ilk başta bahsettiğim AK Parti'nin oyları geriliyor. Ama AK Parti'nin topluma verebileceği şu anda en önemli konu başlığı anayasa ve zaten bunu da sen de fark ediyorsun.
Hı hı.
E, izleyicilerimiz de fark ediyordur. Ciddi düze, ciddi oranda Erdoğan da anayasa vurgusu yapıyor. Şu an için e, en önemli başlık çünkü e, olumlu yönde verebileceği konu bu.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ediyoruz Kıvanç.